Sultan Selahaddin, acayip adam. Sultan Selahaddin Kudüs'ün ikinci fatihi geldi, Kudüs'ün önünde, yani Mescid-i Aksa'nın önünde yatıyor. Selahaddin Eyyubi gider mi? Gitmez. Yatıyor. Ya Selahaddin, ne istiyorsun? Peygamberin mescidini kafirin elinden kurtarmaya geldim. Ve günlerce gülmüyor değerli dostlar. Hoca efendi hutbeden indi Selahaddin Eyyubi'ye dedi, sultanım, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam çok ızdırap çekmesine rağmen tebessüm ederdi, mütebessimdi. Siz niye tebessüm etmiyorsunuz? Ve kibarca hocanın cübbesinden çekti. Hocam dedi, doğru söylüyorsunuz. Ama bana da hak verin hocam. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın namaz kıldığı mescit kafirin, zalimin elindeyken ben nasıl güleyim? Gülmemiş. Ve daha sonra Mescid-i Aksa'yı fethettikten sonra ölüm döşeğinde vasiyetine bakın. Hocalarım diyor, ben öldüğüm zaman Mescid-i Aksa'nın toprağını kabrime dökün, avuçlarıma koyun. Yarın Arasat meydanında Allah bana der ise kılıç aslan Selahaddin ne getirdin? Ben diyeceğim ki ya Rabbi, senin peygamberin olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidini kafirin elinden kurtardım. Başka yaptığım bir iş yoktur. Yarın Allah bize de hesap soracak. Mescid-i Aksa'yı kurtarmak için sen ne yaptın? Ama Müslüman resim atmış. Ey Mescid-i Aksa'daki kardeşlerim, sabredin, intikamınız alınacak. İkinci fotoğraf, peynirli helva yapmış, altına da not düşmüş. Yakında olan varsa gelsin. Bu imanla Akabe'yi geçemeyiz değerli kardeşler. Sözümden alınmayın, sözüme kızmayın. İşin hakikat boyutu budur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Bedir Harbi'ne üç yüz on üç tane kahramanla çıktığı vakit karşısındaki düşmanın askeri teçhizatını, gücünü, parasını, silahını, kuvvetini hesap etmiyordu. Allah için ya vururuz ya vuruluruz. Ya varız ya yokuz. Ve geldi düşmanın başında bomba gibi patladı.
Hatta bir karikatür gördüm. Çok ilgimi çekti. Bir buçuk milyar Müslüman bir tarafta, on milyon Yahud bir tarafta. Ve o bir buçuk Müslümanın karikatür resminin üstünde yazıyor ki, dua edin sayımız üç yüz on üç olsun, görüşürüz o vakit. Beni çok etkiledi. Ve ben bir kıssa daha anlatıp konuyu inşallah toparlayacağım. Şimdi bir ayet-i kerime var. O ayet-i kerimeyi ele alınca ayet-i kerimenin esbab-ı nuzulunu hep beraber dinleyelim. Biliyorsunuz Yahudiler Müslümanların içinde en sevmediği kişi İmam Ali radıyallahu anh. Rabbim beni onunla haşretsin. Sizleri de onunla haşretsin. İmam Ali radıyallahu anh neden Yahudiler çok kızıyor? Yahuda ilk darbeyi vuran şahsiyet. Resulullah Hayber kapısının önüne gelmiş. Dedi yarın sancağı öyle birine vereceğim ki o sancağı verdiğim kişi Allah ve Resulünü sever. Allah ve Resulü de onu sever. Kimdir ya Resulallah? İmam Ali nerede? İmam Ali. Ve İmam Ali geliyor, Resulullah İmam Ali'ye sancağı veriyor. Hayber kapısının önünde bir aslan kürklüyor. Kimdir? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın aslanı İmam Ali. Ve Yahudilerin bilge adamları toplandı. Kumandan dediler, miğferini çıkar da bir yüzünü görelim. Çünkü kitaplarımızda yazıyor, burayı Hayber'i fetheden kumandanın bazı noktaları vardır. Bazı emareler vardır onda. Bakalım kitabımızda yazılan şahsiyet sen misin? Ve kumandan İmam Ali miğferini çıkardı. Başında bir tutam beyaz vardır. Ve Yahudiler dönüp o bilge adamlar Yahudi cemaat ne diyor ki? Ya mahşerel Yahud, buraya kulak verin. Şu kapının önündeki kumandan ve aslanlar aslanı İmam Ali Hayber'i fethedecektir. Onun karşısında hiçbir ordu duramaz. Bizim kitaplarımızda vasfı olan şu kumandan ancak İmam Ali radıyallahu anh'dır. Hayber kapısını sökmüş, eliyle kalkan etmiş. Daha sonra yirmi küsür kişi kaldırmak istemişler, kapıyı yerinden oynatamamışlar. Çünkü İmam Ali kapının önünde kürklüyor. Hayber'i fethedecek, teslim alacak.
Resulullah sonra ne dedi İmam Ali'ye? Dedi ya Ali, sen benden dört konuda öndesin ya Ali. Dedi haşa ya Resulallah. Sen Allah'ın Habibi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, ben nasıl önünde olurum? Öylesin ya Ali, öylesin. Birincisi senin Hasan ve Hüseyin gibi iki tane erkek evladın var. Benim erkek evladım yoktur ya Ali. Bu konuda benden öndesin. Dört tane kız babasıyım. Çocukken oldu öldüler ya Ali. Keşke Hasan Hüseyin gibi benim de oğullarım olsaydı. Ve İmam Ali ağlıyor. İkincisi, senin kayınbaban peygamber ya Ali. Benim peygamber bir kayınbabam da yoktu. Bana ne zulümler ettiler de ya Ali, ses çıkarmadım. Üçüncüsü, Hadice binti Hüveylid gibi kaynanan var. Benim arkamda Hadice gibi kaynana da yok. Bu konuda da öndesin. Dördüncüsü, peygamber kızı Fatıma binti Resul'le evlisin. Benim hanımım da peygamber kızı da değil ya Ali. Dedi sadakta ve bil hakki natakta ya Resulallah. Yahudiler İmam Ali'yi sevmiyorlar. Neden? Şimdi bir ayetle anlatayım. Allah aşkına dikkat edin. İmam Ali radıyallahu anh'ın değerli dostlar bir tane Yahudi komşusu var. Tabi çok şerli bir adam. İmam Ali evden çıktığı vakit Yahudi komşusu iki büklüm İmam Ali'nin arkasında her gün yürüyor. Tabi İmam Ali şaşırırdı. Derdi ki Müslüman bana bu hürmeti etmiyor. Yahudinin yaptığı hürmete bak. Olur mu böyle bir hürmet? İki büklüm yürüyor. Bir gün mescide geldi. Yeni bir ayet inzal olmuş. Cebrail aleyhisselam sabah namazında getirmiş. Yer yerinden oynuyor. Ne diyor ayet? لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ. Ne dedi? Ey Habibim, göreceksin. Yeryüzünde Müslümanlara karşı Yahudilerden başka bir topluluk görmeyeceksin. Yeryüzünde göreceksin Yahudilerden şiddetli adavet bakımından, düşmanlık babından daha kalitesiz bir topluluk görmeyeceksin.
Yeryüzünde Yahudilerden daha çetin, size düşmanlık babında daha düş- çetin bir düşman görmeyeceksiniz. İmam Ali bu ayeti dur- duydu. Durur mu? Durmadı. Ertesi gün Yahudi komşusu tekrar arkasında hürmetle yürürken İmam Ali geldi sokağın köşenin başında bekledi. Tabi Yahudi de döndü, Yahudinin yakasını tuttu. Dedi söyle bakalım, Allah mı doğru söyler, sen mi doğru söylersin? Dedi ya Ali, Allah doğru söyler. Dedi Allah buyuruyor ki yeryüzünde Yahudilerden başka size karşı, Müslümanlara karşı düşmanlık eden bir topluluk bulamayacaksın. Allah böyle buyuruyor. Sense bana hürmet ediyorsun. Hürmetinin karşılığı nedir? Neden hürmet ediyorsun? Esbab-ı sırrı nedir? Dedi ya Ali, sen çok cesur, kahraman bir adamsın. Baba yiğit bir adamsın. Aksiyon adamı, müthiş adamsın. Senden haliyle korkuyorum ya Ali. Yüzüne karşı düşmanlığımı, adavetimi, kinimi çıkıp söyleyemiyorum. Ne vakit sen evden çıkar isen ya Ali, güneş sana vurduğu vakit gölgen arkaya düşüyor ya Ali. Ben de gelip arkandan yürüyorum. Senin gölgendeki baş kısmını ayağımla eziyorum. Ancak adavetimi böyle tatmin ediyorum ya Ali. Sadakallahul azim. Şüphesiz azim olan Allah doğru söyledi. Defol git, daha da karşıma çıkma. Yahudiler çok şiddetli bir topluluk Müslümanlara karşı. Allah öyle buyuruyor. Maide suresi seksen ikinci ayet. Açın okuyun bakın. Ve daha neler neler. Yahudi eski başbakanı Menahime Begim isminde bir adam değerli kardeşler. Hollanda'ya bir gün gitmiş. Hollanda'da bir konferans, konferansa katılacak. Menahime Begim, Yahudi eski Cumhurbaşkanı. Hollandalı gazeteci bir soru sordu. Dedi ey başbakan, ben bir hadis okudum. Sahih Buhari hadisi, kaynak da vereyim. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam emin insandır. Onun her sözü çıkmıştır. Bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki Müslümanların peygamberi diyor, Müslümanlarla Yahudun arasında, Yahudi arasında çok çetin bir savaş olacak, çok çetin bir mücadele olacak. Ve bu savaşın neticesinde Müslümanlar galip gelecek.
Tabi Müslümanlar galip geldiği vakit Yahudiler taşların, ağaçların arkasına saklanacak. O taşlar, ağaçlar dahi lisana gelecek. Diyecek ki ey Muhammed'i, gel benim arkamda da bir Yahudi gizlenmiş, onu da öldür. Muhammed'in bu sözü yerine gelecek. Sen bu konu hakkında ne dersin? Ve gazetecinin sorusunu yanıtlıyor. Ne diyor? Dedi ki evet, biz altı yaşındayken, yani ana sınıfına gittiğimiz vakit bizim hahamlarımız vardı. Yani hocalarımız vardı. Hahamlarımız altı yaşında bize bu hadisi tembihliyordu. Sakın bu hadis ortaya çıkmasın, karşılığını bulmasın. Öyle bir çalışın ki okullara, dershanelere, gazetelere, üniversitelere, bilmem nereye, sinemaya, kitaplara, sokaklara hakim olun. Eğer siz hakim olmaz iseniz Muhammed'in bu sözü yerine gelir ve yeryüzünde Yahudi nesli tükenir. Muhammed'in bu sözü çıkmasın diye biz her alanda çalışıyoruz. Ama Resulullah'ın sözü ila ahir yerine gelecek. Ve bu hadis ila ahir Resulullah'ın sözü yerine ila ahir çıkacak. İnşallah Rabbim bu işi bize yaptırır. Rabbim lanet eylesin. Rabbim Amerika'nın, İsrail'in zulmünü başına geçirsin. Rabbim kahru perişan eylesin. Çünkü biliyorsunuz bayramda yapılan dualar kabuldür. Rabbim şu mübarek bayramın hatırına duamı kabul buyursun. Sizlerden dua talep ediyorum. Dualarda görüşmek ümidiyle değerli kardeşlerim. Allah sizlerden razı olsun. Dinleme gayreti gösterdiniz. Rabbim size karşılığını iki alemde de versin. Şu dünya evinden bizi Müslüman olarak çıkarsın. Şu zalim oğlu zalim İsrail'in sonunu ümmet-i Muhammed'e göstersin. Tabi dua nereye kadar diyeceksin? Rabbim bize bu işi yaptırsın. Duamı fiili anlamda kabul eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun değerli kardeşlerim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ebeden daimen inşallah değerli kardeşlerim.